Hey takipçim, hoh takipçim, şiş takipçim. Teşekkürler, teşekkürler, sağ olun. Bugün size çok farklı bir kek yapıyorum. Adı sütlaç kek. Bu İtalya'da meşhurmuş. Hiç görmedim İtalya'ya gittiğimde sütlaç kek ama öyleymiş. Sütlaç gibi bir şey yapıyorsun. Pirinç ve süt. Ondan sonra onları yumurtayla falan pişirip böyle bir sütlaç keki yapıyoruz. San Sebastian'ın pirinçlisi gibi ben yorumladım. Hadi bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Sütlacı sevenler buraya gelsin hemen. Geldim. Sütlaç kek yapımına başlıyoruz. İlk olarak bir tencereye 8 bardak süt koydum. 2 su bardağı pirinç ekliyorum. Burada püf nokta pirinci yıkamadan koymakmış. Nişastasını bırakması gerekiyormuş. Ve 1,5 su bardağı toz şeker. Üstüne bir de bir çubuk tarçın atıyorum. Böyle süt kendini iyice çekene kadar pişirip hemen geliyorum. Şimdi sütüm iyice çekildi. Böyle lapa bir hal aldı şu şekilde. Bunun içine bir adet portakal kabuğu rendesi koyuyorum. Böyle bir çimdik tuz koyuyorum. Ve 2 paket vanilin ekliyoruz. Düm teka düm tek. Ve soğuması için kenara bırakıyorum. Bu lapam iyice bir soğudu. Şu tarçını içinden çıkarıyorum. Şimdi 5 tane yumurtam var. Sarılar burada, beyazlar burada. Sarıları normal çırpıyorum şöyle. Beyazı da mikserle çırpıyoruz. Şöyle bir köpürtüyoruz iyice. Bu sarıyı ekliyorum. Bu sönmeden hemen bunu pirinçle birleştiriyoruz ve fırına. Oldu. Tadını acayip merak ettim. Pişirip hemen geliyorum. Kekimiz fırından çıktı. Portakal o kadar yakışmış ki. Eğer sütlacı seviyorsanız bu tarifi yapın. İyi akşamlar.